Bugün grupta paylaştığımız, bizlere riske ettiğimiz tutarın tam otuz beş katı kadar kar fırsatı sağlayan Nasdaq işlemini nasıl aldığımızdan bahsedeceğim. Bu işlem ile alakalı çok fazla soru gelmesi sebebiyle bu anlatımı sizlerle videolu olarak paylaşmak istedik. Anlatıma geçmeden önce sizler de bu tarz işlemlerden anlık olarak haberdar olmak isterseniz ücretsiz Telegram grubumuza gelebilir, işlemleri canlı olarak takip edebilirsiniz. Öncelikle Nasdaq tarafında en çok dikkatimizi çeken şey fiyat yapısıydı. Fraktal hareketler hacimli olmasına rağmen fiyat sığ şekilde ilerliyor, hiçbir şekilde herhangi bir likidite kurgusu veya manipülasyon yapmıyordu. Bununla birlikte biz aşağı yönde bu seviyelerin alınabileceğini düşünüyor ancak tek bir hareketle alınabileceğini bilmiyorduk. Canlı olarak takip eden arkadaşların bildiği üzere bizler yüksek beklenti durumlarında agresif pozisyonları değerlendirebiliyoruz. Bu yüzden bu işlemi agresif olarak iç yapıda almak için mikro yapıdaki fiyat hareketlerini incelemeye başladık. İç yapıda normalde ilk aşamada aslında biz yeni high seviye için fiyatın test edilmemiş order'ına kadar bir test gelebileceğini, likidite kurgusu yapabileceğini düşünerek pozisyon değerlendirmek için reversal dönüş mumları arıyorduk. Bununla birlikte likidite alımı sonrası bir Evening Star oluşumu ile biz likidite alan mumun yüzde elli seviyesine satış emrimizi yerleştirdik. Bunun ardından gelen test ile bizi işleme aldı ve işleme girişimizin ardından gelen Railroad kapanışı ile biz yapının onaylandığını düşünerek hesabımızın yüzde ikisini geçmeyecek şekilde ikinci işlemimizi ekledik ve bunun ardından gelen hacim artışı ile biz açılışta daha aşağıda bulunan likiditelerin alınmak isteyebileceğini düşünerek take profit seviyemizi manuel olarak iz sürmeye başladık. Böylelikle fiyatın her bir R'lık hareketiyle biz take profit ve stop loss noktamızı artı bir R şeklinde ilerleterek fiyatın izini sürüyorduk ve fiyat takibimiz sırasında bütün beklediğimiz likiditeleri sırasıyla alması, aynı zamanda kritik olduğunu düşündüğümüz bölgeye gelmesinin ardından biz işlemimizi otuz beş R ile T P yaptık. Sizler de bu tarz işlemlerden anlık olarak haberdar olmak isterseniz ücretsiz Telegram grubumuza katılabilir, işlemleri canlı olarak takip edebilir, aynı zamanda bizlere destek olmak isterseniz videomuza like atabilir, küçük de olsa bir yorum yapabilirsiniz.